Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Türk Dili 1 dersi 5. ünite ders özetiyle devam ediyoruz. 5. ünitenin konu başlığı Dil İlişkileri ve Türkçenin Dünya Dillerine Etkisi, alt başlığımız ise Dil İlişkileri. İnsan toplumlarının yaşama tarzı ve bilgi birikimi demek olan kültür, her toplumun kendi üretimiyle zenginleşip geliştiği gibi toplumlar arası ilişkiler sonucu kültür unsurlarının değişimi yoluyla da gelişir ve zenginleşir. Kültürdeki bu değişmeler kültürün taşıyıcısı olan dile de yansır ve dilde değişmelere yol açar. Dil etkileşmesinin ses bilgisi, yapı bilgisi, söz dizimi ve kelime varlığı üzerinde izleri görülür. Bu temasın ve etkileşmenin tamamı dil ilişkileri kavramı ile açıklanır. Kültürel temas sonucu ortaya çıkan dil etkileşmesinin sonuçlarına ödünçleme denir. Mesela günümüz İngilizcesindeki ekonomi kelimesi Latince yoluyla eski Yunanca oikonomia yani ev idaresi kelimesinden alınmıştır. İngilizce'deki they ve them zamirleri ise Norveç dilinden alınmadır. Bunların hepsine biz ödünçleme adı veriyoruz. Ve yine Arapça kahve kelimesi Türkçe üzerinden birçok dile girmiştir. Türkçe dolma kelimesi de yine komşu dillerin birçoğunda yer bulmuştur. Bunların her biri ödünçleme örneğidir. Ödünçlemeleri kültürel özelliklerine göre iki gruba ayırabiliriz. Birincisi bilgi ödünçlemesi, ikincisi ise özenti ödünçlemesi olarak ayrılmaktadır. Bilgi ödünçlemesi. Bazı alıntılar toplumlar arası bir bilgi alışverişi şeklinde gerçekleşir. Temas halinde olan iki toplumdan A toplumunda olmayan yeni bilgi, B toplumundan alındığında yeni bilginin göstereni olan kelime de ödünçlenmiş olur. İnsan varlığının her alanıyla ilgili olabilen bu kelimeler bilgi ödünçlemesi olarak adlandırılır. Türklerin İslam dinine geçtikleri yüzyıllarda aldıkları namaz, abdest, oruç gibi kelimeler bir bilgi ödünçlemesi örneğidir. Özenti ödünçlemesi. A dilinde karşılığı olan alınması gerekmeyen kelime ve dil unsurlarının B diline alınması genellikle yüksek veya üst kabul edilen bir kültür düzeyinden daha aşağıda veya zayıf bir kültür düzeyine dil unsuru transferi şeklinde olur. Kültürel açıdan baskın, siyasi açıdan yönetici durumunda bulunan bir üst kültüre özenme, üst kültürdeki yaşama biçimini taklit etme arzusu bu gibi alıntıların asli sebebidir. Örneğin Türkçe'de göz, baş gibi kelimeler varken Farsçadan çeşm, ser gibi kelimelerin Türkçe'ye girmesini özenti ödünçlemesine örnek verebiliriz.
Ödünçlemeler dil bilgisel nitelikleri bakımından iki ana grupta değerlendirilir. Birincisi söz varlığı ödünçlemesi, ikincisi ise dil bilgisi ödünçlemesidir. Söz varlığı ödünçlemesi bir dilden başka bir dile, bir lehçeden, ağızdan başka bir lehçeye veya ağıza geçen sözlerden ibarettir. Bilinen bütün dillerde başka dillerden girmiş söz varlığı unsurları bulunmaktadır. Fizik, matematik, tıp, botanik, din, edebiyat, müzik gibi birçok bilgi alanı ile ilgili temel kavramlar toplumlar arasında dolaşmakta, ufak tefek değişikliklerle birçok dünya dilinde yerini almaktadır. Bugün dünya üzerinde kullanılan sayı sistemlerinin yaygın olarak Hint sayı sistemine dayandığını, bilinen pek çok yazı sisteminin Fenike alfabesinden kaynaklandığını hatırlamak yeterlidir söz varlığı ödünçlemesi için. Yine arkadaşlar Arapçada kahva kelimesi Türkçe'de kahve yoluyla, İtalyanca'ya ise kafi ve İtalyancadan da diğer Avrupa dillerine geçmiştir. Yine aynı kelime Almanca'da, İspanyolca'da, Fransızca'da, İngilizce'de farklı ufak tefek farklılıklarla aynı şekilde kullanılmaya devam etmiştir. Bunların her biri söz varlığı ödünçlemesi olarak adlandırılır. Dil bilgisi ödünçlemesine geldiğimizde temasta bulunan A ve B dilleri dil bilgisinin her düzleminde birbiri üzerinde etki yaratırlar. Ses bilgisi, şekil yapısı, söz dizimi ve anlam bilgisi alanlarında karşılıklı alışverişler olur. Türk dilinde esasen J ses birimi yokken Farsça ve Fransızca gibi dillerden alınan kelimeler yoluyla bugün bu ses birimini taşıyan kelimeler Türkçe'de kullanılmaktadır. Örneğin jale, jandarma ve jeton kelimelerini buna örnek verebiliriz. Dil bilgisi ödünçlemesi örnekleri olarak sıralanabilir bu kelimeler. Türkçenin dünya dillerine etkisi. Yazıyı bulan ve bu yazı sistemiyle bize hayli metin bırakan ilk kültür Sümer kültürüdür. Bu kültürün diline ait metinlerin incelenmesi sonucu Sümerce olmadığı bilinen kelimelerden 168 kadarının Türkçe kökenli kelime olduğu tarihi ses denklikleriyle ortaya konmuştur. Tarihi ve günümüzdeki yerleşimleri bir araya getirdiğimizde Türk dilinin Kuzeydoğu Sibirya'dan Kuzey Hindistan'a, Çin'in içlerinden bütün Orta Asya, Ön Asya, Anadolu, Yunanistan Yarımadası ve Balkanları içine de alarak Viyana önlerine, Desti Kıpçak diye bilinen Kuzey Karadeniz düzlüklerinden İdil Irmağı boyunda Moskova yakınlarına, Irak ve Arap Yarımadası dahil olmak üzere Mısır'dan Fas'a kadar uzanan Kuzey Afrika topraklarına kadar yayıldığı görülmektedir. Bu çok geniş coğrafyada yüzyıllar boyunca onlarca halkla iç içe yaşayan Türk dili, bu halkların dilinden birçok kelime derlemiş ve birçok kelimeyi ve dil özelliğini de bu dillere ve kültürlere aktarmış, taşımıştır diyebiliriz.
Yine yazılı dönem öncesinde ve sonrasında Fin-Ugor dilleriyle Türk dilleri arasında temas ve alışveriş olduğu bilinmektedir. Yazılı dönem öncesinde Samoyed diline giren yur yani yüz kelimesinin Türkçenin Batı Hun kolundan alınma olduğu bilinmektedir. Yine Fince'de de Türkçe kökenli 100'den fazla kelime tespit edilmiştir. Yine aynı dil ailesinden Marice'de de Türkçe kökenli kelimeler ve dil bilgisi unsurları vardır. Fin-Ugor grubunun Ugor dalına mensup olan Macarca ile Türkçenin ilişkileri hem çok eski hem de çok zengindir. Yine bu anlamda arbakçı yani arvışçı dediğimiz büyücü kelimesi, Macarca'da orvos olan bizdeki karşılığı doktor olan kelime örnek olarak verilebilir. Yine bu noktada arkadaşlar Macarca'nın Fin-Ugor grubunun Ugor dalına ait bir dil olduğunu bilmemiz bizler için önemli olacaktır. 8. 10. yüzyıllarda Türkçenin Çince, Soğutça, Toharca ve Moğolca gibi dillerle olan teması daha ayrıntılı bilinmektedir. En önemli metinler olan Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarının birer yüzlerinin Çince olması, Türklerin Çince ile temaslarının derecesini göstermektedir. Türkçe'ye Çince'den giren inci, mantı, çay, sin yani mezar, tayfun gibi birçok kelime vardır. Türkçenin Orta Asya'da yoğun temas halinde olduğu diller arasında Soğutça, Toharca, Sanskritçe gibi Hint-Avrupa dil ailesine mensup diller de bulunmaktadır. Gelelim Türkçe-Moğolca etkileşimine. Moğolca ile Türkçenin Altay dil ailesinin iki üyesi oldukları, dolayısıyla genetik olarak akraba oldukları görüşü yaygındır. Yine arkadaşlar Moğolca ve Türkçenin Altay dil ailesinde olduğunun altını çizelim. Bugünkü Türkçe'de kullanılan ağ, kaburga, karanlık, kurultay, maral gibi kelimeler Moğolcadan ödünçleme yoluyla alınan kelimelerdir. Türkçe, Arapça ve Farsça. Türklerde İslam kültür dairesine girdikten sonra Arapçanın yoğun etkisinde kalmışlar, Soğut temelli Uygur yazısından büyük ölçüde Arap yazısına geçmişler, dinin temel kavramlarını Arapçadan almaya başlamışlardır. İlk Müslüman Türk Hakan'ından yaklaşık 100 yıl kadar sonra telif edilen Kutadgu Bilig isimli siyasetname, İslam kültürünü ve felsefesini özümsemiş, yeteri kadar Arapça unsuru ödünçlemiş ancak kendi yapısında korumuş bir dilin şaheseridir. İlk Müslüman Türklerin bu yeni dini Farsça konuşanlardan öğrendiği söylenebilir. İslamiyet'in temel dini kavramlarından olan salat yerine Farsça namaz, vüdü yerine Farsça abdest, savm yerine eski Farsça oruç kelimeleri bunlar arasında sayılır. Yine yüzyıllar boyunca Allah yerine Tanrı, cennet yerine uçmak, cehennem yerine ise tamu gibi kelimeler kullanılmıştır.
Türkçe, Farsça. Günümüz Farsçasında kullanılan yüzlerce Türkçe kelimeden birkaç örnek arasında beyrak yani bayrak, başlok dediğimiz başlık, şapka veya batlak denilen bataklık gibi kelimelere örnek verebiliriz. Farsçada sadece Türkçe söz varlığı değil, dil bilgisel unsurlar da yerleşmiştir. İsim yapma eki olan çi ile Farsçada türetilmiş pek çok kelime bugün de canlı olarak kullanılmaktadır. Örneğin ahurçi denilen Farsçadaki kelime hayvan bakıcısı anlamına gelmektedir. Yine biçakçı, çörekçi, ekmekçiyi veya postçi, postacıyı bu kelimeler arasına örnek olarak verebiliriz. Gelelim Türkçe, Arapça. Arapçadan Türkçe'ye yüzlerce kelime girmiştir. Bunların büyük bir kısmı bilgi ödünçlemesi türünden din ve bilim alanına dair kelimelerdir. Türklerle Arapların 1000 seneyi aşan kültürel temasları sonucunda elbette Türkçeden de Arapçaya kelime ve tabirler girmiştir. Konuşma Arapçasında ise yüzlerce Türkçe kelime bulunmaktadır. Bunların önemli bir kısmı maddi kültür unsurları, idari ve askeri terimler, günlük hayata dair tabirlerdir. Halk Arapçasına söz varlığı unsurları yanında dil bilgisi unsurları da girmiş, Türkçe eklerle yeni kelimeler üretilmiştir. Örnekler arasında aşçı yani aşçı, alay, alaşvareş yani alışveriş veya altun, altın veya arabacı, arabacı gibi örnekleri çoğaltmamız mümkün. Gelelim Osmanlı döneminde Türkçe'ye. Osmanlı Devleti'nin günlük hayatta, edebiyatta, eğitimde ve yönetimde hakim ve geçerli dili Türkçe idi. Arapça medreselerdeki ilmi faaliyetlerde, Farsça ise bazı sufi kesimler arasında ve aydınlar arasında kullanılırdı. Onlarca farklı dil ve diyalekte günlük konuşmada varlıklarını bir arada sürdürürlerdi. Osmanlı Devleti'nin giderek yayılması ve yenilmez bir güç olması Avrupalı entelektüeller ve idareciler için Türkçeyi öğrenmeyi bir zorunluluk haline getirmiş, Türklerle ister ticaret ister savaş yoluyla olsun kurulan temaslar birçok kelimenin Balkan ve Avrupa dillerine girmesine yol açmıştır. Bugün Anadolu ve Balkanlardaki pek çok dilde yüzlerce ve bazılarında binlerce Türkçeden alınma kelimeler bulunmaktadır. Ermenice ve Rumca bu dillerin başında gelmektedir. Türkçe Ermenice'ye baktığımızda 7. ve 8. yüzyıllardan itibaren Ermeni kaynaklarında Türkçe isimler ve kelimeler görülmeye başlar. Günümüz Türkçesinde Ermenice alıntılar bilhassa hayvancılık ve tarım alanında Doğu Anadolu diyalektlerinde daha sık karşımıza çıkarken standart dilde yaklaşık 20 civarında kelime kullanılmaktadır. Günümüz Türkçesinde kullanılan bazı kelimelere bakıldığında bunların önemli bir kısmının argo olarak kullanıldığı görülmektedir. Örneğin hoşur yani değersiz kelimesi, kama, keş, aptal kelimesi veya ket, engel kelimesi bunlar arasına örnekler arasında sayılabilir.
Türkçeden Ermenice'ye 4000'den fazla kelime girmiş, bunun yanında birçok dil bilgisel unsur da Ermenice'de kendine yer edinmiştir. Türkçe, çi, lik, li gibi yapım ekleri ve bunlarla türetilmiş kelimeler pek çoktur. Bunlar arasında avçi, aynaçi, balikçi gibi kelimeleri örnek olarak verebiliriz Türkçeden Ermenice'ye geçmiş kelimeler arasında. Türkçe Yunanca'ya geldiğimizde bugün Türk ve Yunan dil ilişkileri üzerinde yapılan çalışmaların bize öğrettiğine göre Türkçe'de birçoğu ağızlarda ve bir kısmı da standart dilde olmak üzere 600 kadar Yunanca kökenli kelime vardır. Yunanca'daki Türkçe kelimelerin sayısı ise 3000 civarındadır. Bu iki dildeki yaşayan ortak kelime sayısı ise 430 civarında tespit edilmiştir. Yine örnek kelimelere baktığımızda baklavas yani baklava, bamia yani bamya, boureki yani börek bu kelimeler arasında sayılabilir. Türkçe ve Balkan dillerine geldiğimizde Türkçe Balkanlarda birçok dille komşu olmuş, birçok dilin konuşulduğu bu coğrafyada idari, ticari ve ilmi, edebi faaliyetlerin ortak dili olmuştur. Boşnak, Arnavut, Hırvat, Pomak vesaire gibi farklı halklara mensup entelektüeller, ilim adamları ortak bir dille, Türkçe ile eserler vermişler. Türk nüfusun az olduğu yerlerde bile Türkçe bir şehirli dili olarak itibar görmüştür. Balkanların hemen her köşesinde Allah'a emanet, bayram mübarek, buyurun, hadi, haydi gibi Türkçe tabirleri günlük hayatın bir parçası olarak görmek mümkündür. Günümüz Türkçesi ve dil ilişkileri. Türkçe üretken ve etkili bir toplumun dili olarak yaklaşık 80 milyon kişi tarafından birinci dil olarak kullanılmakta, sadece Türkiye sınırlarında değil, Balkanlarda, Avrupa ülkelerinde, Amerika'da konuşulmakta, okunmakta ve dinlenmektedir. Bir devlet, edebiyat, bilim ve ticaret dili olarak dünyanın en yaygın, en etkili dillerinden biridir. Türkçe yükselen bu etkisinin yanında bilhassa İngilizceden pek çok kelime almaya devam etmektedir. Bu alıntıların önemli bir kısmı bilgi ödünçlemesi olarak değerlendirilebilir. Ancak daha yüksek kültürleri taklit ihtiyacıyla ortaya çıkan özenti alıntılarına da dikkat edilmesi gerekir. Birçok insanın plaza dili diye nitelendirdiği gereksiz yabancı kelimelerle doldurulmuş dil kullanımı gündelik hayatta az veya çok karşımıza çıkmaktadır. Bu gibi gereksiz kullanımlardan kaçmak her entelektüelin hassasiyet göstermesi gereken bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, bu ünitenin de sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.